Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunda balıkları yiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk defa oynuyorum bu oyunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkinci level oldum. Şimdi gidelim. Üçüncü level oldum. Şimdi aha. Dördüncü levelim arkadaşlar. Evet. Şimdi bilmedim arkadaşlar. Neyse. Şimdi balıkları yiyoruz. 5. Leveldeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benden alt seviyelerde olan balıkları yiyorum. Bu bir balık oyunu. Evet, yeniden başlıyoruz. Evet, yeniden oynuyoruz arkadaşlar. Burada levelimi yükseltmeliyim. Bu bir balık oyunu. Yani levelimi yükseltmem lazım. Ondan küçük balıkları yiyorum. Ay. Aha. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar yeniden.
Şimdi level 1'deyiz arkadaşlar. Küçük balıklar şöyle yiyelim. Level 2'ye geçtik. Buradan level 1 şöyle. Yiyelim şöyle küçük balıklara. Levelimizi yükseltmek lazım. Üçüncü level olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dördüncü level olduk. Şimdi burada üçüncü level 5 olduk. Şimdi daha da çok çoğaldık. Gördüğünüz gibi. Level 6'yız. Ay. Köpek balığı. Level 7 olduk arkadaşlar. Oyunu kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Küçük balıkları yiyelim.
İkinci leveldeyiz arkadaşlar. Şimdi yeniden başlayalım arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videolar için abone olmayı unutmayın.